Dil ne bilir şekeri şerbeti? Aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne de ağaç verir nimeti. Elmayı, narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al gelin gibi. Bir hazine ki görünmez be O cemildir, Cemal onun tecellisi. Güzel yeşilden aldanma sandın. Çok istesen de inadın olmaz. Takdirden öte muradın olmaz. O uçurursa senin kanadın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? O'nun emriyle göktedir varlıklar. O'nun emriyle yerde kalabalıklar. O dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Gördüğün, göremediğin göz O'nun. Bildiğin, bilemediğin öz O'nun. Dediğin, Diyemediğin söz onun, Kelamı dudaktan, Dilden mi sandın? O dilerse, Azlar çok olur, O dilerse, Varlar yok olur, O dilerse, Açlar tok olur, Toklu paradan, Fuldan mı sandın? İbrahim duada, Nemrutun ateşinde ateşler gülzar olur türlü esrar içinde oğul razı kurbandır babasının peşinde kesmeyen bıçağı İsmailden sandın zulmün kucağında Musalar doğar açılır bağ rahmer küffar boğar Sükut edince esbab, bıldırcın yar. Yoksa Nusret'i ebabilden mi sandın? Kah gülersin, kah dilhunsun gözyaşına. Gün olur, tuz bulamazsın aşına. Dün, bugün ne geldiyse başına, eden odur eyleyen o. Kuldan mı sandın? Ateşini söndürdün, suyunda kaldın. Sütünü içtin de koyunda kaldın. Dünyayı evlattan, maldan mı sandın? Bülbülün zarını gönülden mi sandın? Onun sanatı varlığın akışında. Onun şefkati ananın bakışında. Onun rahmeti suyun akışında. Suyu pınardan gölden mi sandın? Ellerin titrer, Herkesilir kesilir gözde. Kapılırsın pek amansız bir derde. Maraz musubet, ancak bir perde. Kul, eceli Azrail'den mi sandın? Amele bakarsın, ateşi tartar. Rahmete bakarsın, ümidi artar. Kurtar beni Allah'ım, kurtar. Ey gönül, sen kurtuluşu amelinden mi sandın?